Bugün Hüseyin Coşkun'la beraberiz. Biliyorsunuz seçime az kaldı. AK Parti İlçe Meclis Üyesi ve İBB Meclis Üyesi Hüseyin Coşkun'la hem seçimi hem gündemi hem de Sarıyer'in durumunu konuşacağız. Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sizi biraz tanıyabilir miyiz öncesinde?
Hüseyin Coşkun, 1978 Sarıyer doğumluyum. 3 dönemdir Sarıyer Meclis Üyeliği, 2 dönemdir de Büyükşehir Meclis Üyesi yapmaktayım. Sarıyer'in muhalefette Sarıyer'in dertlerini, sıkıntılarını ve Sarıyer'in bütçesinin nasıl kurulduğunu tam 15 senedir Sarıyer adına mecliste ve değişik platformda dile getiriyoruz ve bu işin takipçisi oluyoruz.
Hı hı.
Bu konuda çok başarılı bilemiyorum çünkü Sarıyer'in kayıp bir 15 yılından bahsediyoruz. 15 yılda ne yapıldı, ne yapılmadı, Sarıyer'in bütçesi ve parası kimlere ve nereye kullandı, hangi yatırım araziye karşı yapıldı, bunları takipçiyiz hep beraber.
Peki Sarıyer'de genel olarak ne sorunlar var? Temel sorunlar ne Sarıyer'de?
Sarıyer'in en büyük sorunu imar ve mülkiyet problemi. Her seçim döneminde bu körüklenir ve her seçim döneminde bu siyasi malzeme yapılmaya devam edilir. Ama biliyorsunuz Sarıyer Belediye Başkanı 2009 yılında belediye başkanı olduğunda 3 ay tapu vaadiyle seçmenden güven ve takdir aldı. Bunun karşısında da 3 dönemdir belediye başkanı yapmaktadır. 3 ay değil 3 dönemdir mülkiyetle alakalı, imarla alakalı çözdüğü bir tane problem yok. Sarıyer'imiz evet zemini sağlam. Deprem anlamında diğer ilçelere göre daha az risk altında. Ama Sarıyer yapı stoğu bakımından da İstanbul'umuzun en şanssız ilçelerinden biri. Neden? Çünkü 3 dönemdir ilçe belediyesi gerekli sorumluluklarını alarak Sarıyer'de kentsel dönüşümle alakalı adımlar atamamıştır. Niye? Çünkü mülkiyeti çözememiştir.
Hı hı. Peki başka ne gibi sorunlar var? Yani siz şimdi sahaya inen bir siyasetçisiniz. Halk hem mevcut yönetimi hem sizi nasıl karşılıyor?
Sarıyer'in her ne kadar en önemli önceliği imar ve mülkiyet olmasına rağmen Sarıyer aslında yerel anlamda aç. Çünkü nedir? Yerel anlamda diğer ilçelerle aramızda bir bakın Beykoz'da, Beşiktaş'ta, Kağıthane'de, Şişli'de aramızdaki uçurum ciddi anlamda açılmaktadır. Neden? Çünkü 15 yıldır Sarıyer Belediyesi yerel anlamda hizmet alamıyor. Sarıyer ne alamıyor? Mesela bakın bizim mahallelerimizde Sarıyer en büyük özelliği yeşilidir, işte boğazıdır, denizidir. Ama Sarıyer'e bakarken birçok mahallesinin doğrudan alanları oluşamadığı için parkları dahi yok. Park mahkumu. Mesela Ferah Evler'de belli bir bölge var. Bakın bir tane niye imar düzenlemesi yapılmak için bir tane yeşil alanı, gençlerin spor yapabileceği, aktiviteler bulunabileceği bir tane alan yok.
Hı hı.
Sarıyer her konuda aç. Hangi santim mesela? Mesela bizim amatör spor kulüplerimiz birçok futbol müsabakaları yapmak için tesis olmadığı için 15 senede bir tesisleşme ve yatırım olmadığı için diğer ilçelerle Bu müsabakaların yapmak için diğer ilçelere gidiyorlar. Niye? Çünkü Sarıyer'in spor tesisleri yok. Tesisin azlığı ve Sarıyer Belediyesi'nin sportif anlamda yatırım yapmaması ve amatör spor kulüplerimize inememesi, onların taleplerini karşılamaması sonucunda düşünebiliyor musunuz? İki amatör spor, iki kulüp aynı anda bir sahayı paylaşıyorlar. Yarı sahada A takımı, yarı sahada B takımı idman yapıyor ve taktiksel anlamda hocalar da gerekli bilgiyi futbolculara aktaramıyor. Bu bile Sarıyer Spor Kulüplerinin diğer ilçeler arasındaki mesafenin açılmasını, amatör kulüpler arasında mesafenin açılmasına bir sebeptir. Sarıyer'in sosyal tesisleri yok. Mesela siz Sarıyer'de ailenizle, eşinizle, dostunuzla uygun, makul fiyatlarda yemek yiyebileceğiniz, vakit geçirebileceğiniz bir tane tesis yok. Bakın hep örnek veriyoruz. Çevre ilçelerimize bakın. Bir Üsküdar Belediyesi'ne bakın onlarca. Kağıthane Belediyesi'ne bakın onlarca. Eyüp'e bakın onlarca. Bakın hemen coğrafi olarak bizimle birebir olan Beykoz Belediyesi'ne bakın. Sahilde 4-5 tane sosyal tesisi var. Uygun fiyat işte yemek yiyebileceğiniz, vakit geçirebileceğiniz. Sarıyer'de neden bu yok? Niçin yok? Bizler bunu merak ediyoruz.
Anladım. Peki 2009'da CHP'li bir belediye başkanı seçildi. Ondan öncesinde yönetim AK Parti'deydi. AK Parti yönetimi indirildi ve şu an muhalefette.
Evet.
Siz geldiğinizde neler değişecek? Neler olacak?
Şimdi de AK Parti Belediyeci ile AK Parti Belediyesi'ne bakınca aslında bizim diğer ilçe belediyelerimize bakarsanız ciddi anlamda aradaki farkı görürsünüz.
Geldiğinizi düşünecek bu arada tabii.
Diğer belediyelerimizde AK Parti Belediyeci ile CHP Belediyeci arasında çok ciddi farklar vardır. Bu saydığımız birçok eksik gidererek AK Parti Belediyesi'nin farkı ortaya konacaktır.
Peki mevcut yönetimin hiç iyi yaptığı bir şey yok mu 15 yılda?
Şimdi bakın biz Sayın Belediye Başkanı'nın iyi yaptığı şeyler alakalı defaatle teşekkür ettik. Bizim muhalefet anlayışımızda her şey kötü demek, her şeyi ötekileştirmek kesinlikle bizim dilimiz ve bizim siyasi anlayışımızla bağdaşmaz.
Hı hı.
Evet, hizmet binasını yaptı, nikah salonunu yaptı Sayın Belediye Başkanı. Kendisine çıktık defaatle teşekkür ettik. Ama siz şimdi Sarıyer Belediyesi'nin bütçesi 3.1 milyar TL. Bu bütçeyi 15 defa kullanın, 45 milyar bir bütçe kullanan bir belediyeden bahsediyoruz. Ve eski parayla 45 trilyonluk bir bütçeden bahsedebiliyoruz. Şu an 10 tane şehir 120 milyona, hükümetimiz 10 tane şehir, deprem 10 tane şehir ihya edebiliyor. Biz 45 milyar bütçeyle Sarıyer'deki tüm kentsel dönüşüm çalışmalarının bitmesi lazımdı. Şimdi kullanılan bütçeye ve sağlanan faydaya bakarsanız aslında ortada teşvik edecek bir şey olmamasına rağmen biz iyi ve olumlu şeylerle alakalı çıkıp mecliste de, değişik ortamlarda, dost ortamlarda sizin huzurunuzda teşekkür etmeyi hiç gocunmayız, teşekkür ederiz.
Peki bu 3,1 milyar onaylandığında nereye harcanacağı konuşuldu veya nereye harcandı?
Ya şimdi tabii ki bu bütçenin kalemleri var.
Ne yapılabilirdi?
İşte fen işleri bütçesi var. Diğer ilçelere kıyaslarsanız hiç küçümsenecek rakam bu rakamlar.
Destek hizmetleri bütçesi var. Mesela Sarıyer Belediyesi'nin doğrudan teminle kullanabileceği 500 milyar bir bütçe var. Ciddi bir bütçe bu.
Hı hı.
Yani birçok Sarıyer ilçe belediyesinin %50'si bu bütçe. Bu bütçe tamamen doğrudan teminle, biz bununla alakalı süreçte çok büyük sıkıntılar olduğunu meclise dile de getirdik. Kullanabileceği bir bütçe. Sarıyer Belediyesi'ne bu bütçeyi hükümetimiz tarafından oluşturulan bir bütçe. Şu ana kadar hani engelleme devleti yapıyorlar ama Sarıyer Belediyesi'ne merkezi iktidardan gelen hiçbir para kesilmemiştir. Tamamen gelmiştir. Ama biz bunu arazide, şimdi bakın 15 yılda bakın ya Sarıyer'in şu an %70'i %80'i kaldırımı yok. Biz neyi konuşuyoruz ki? Ve 45 milyar bir bütçe kullanmışız. Şükrü Genç'in, Sayın Başkan'ın 2009'dan beri verdiği vaatler bile şu an havada duruyor. Gerçekleşmemiş. Sarıyer katlı otopark var mı? Yok değil mi? 2009 vaadi. Sosyal testler var mı? Yok. Yine başkanın vaadi. 3 ay tapu vaadi. 3 dönem geçti. 3 ay değil 3 dönem geçti. Yaklaşık 180 aylık bir zaman geçti.
Bu arazi, tapu ve imar konusunda çok fazla haber çıktı son günlerde. Çok fazla gelişme oldu ama çok karmaşık bilgiler geliyor. Şu anki son durum ne peki bu konu hakkında?
Şöyle, bu haberler daha hızlı olacak. Çünkü mevcut Sarıyer Belediyesi'nin yönetim tarzı ve siyasi tarzından biridir. Her seçim döneminde bu iş körüklenir ve zirveye ulaşır. Şu anda pik seviyesine doğru gidiyoruz. Her seçim dönemi kullanılan bir konu bu. Çünkü neden? Sarıyer Belediye Başkanı'nın altında ezildiği ciddi vaatlerden biri de bu imar ve mülkiyet vaadidir. Bunu da yerine tutamadı.
Tıkanmadaki temel sorun ne peki?
Çözmek istememesi ve irade ortaya koyup sorumluluk almaması. Şu an bakın Ayazağa'nın planları 2006 yılından geçti. Şu an Ayazağa'da dönüşmüş hiçbir engel yok. En büyük engel Sarıyer Belediyesi. Elini taşın altına sokmadığı için. Çünkü niye Ayazağa diyorum? Bu taraflar diğer bizim mahalleler ön görünüm, geri görünüm etkileme alanı olduğu için farklı süreçler var. Ama Ayazağa mahallemiz tamamen Kağıthane'de, Şişli'de, Beşiktaş'ta nasıl kentsel dönüşüm rahat yapılabiliyorsa Ayazağa'da yapılabilir. Hiçbir engel yok. Yine AK Parti döneminde 2006 yılında oy birliğiyle geçti. Ama burada Sarıyer Belediyesi pozisyon veya inisiyatif almadığı için bu mahallemize dönüşüm maalesef yapılamıyor. Şimdi diğer 3 mahallemize gelirse bizim 2 mahallemiz Pınar Mahallesi ve Rumelihisarı Mahallesi'nde yine Cumhur İttifakı'nın ezici çoğunlukta olduğu İBB Meclisi'nden biz bunu oy birliğiyle geçirdik. Ekrem İmamoğlu'nun ve Şükrü Genç'in seçim dönemindeki sözü neydi? Bunu bir taahhütle de imza altına aldı. Biz sokak rayicine tapu satacağız dediler. Vatandaştan 2019'da oy ve takdir alarak iktidara geldiler. Hem Büyükşehir'de hem Sarıyer'de. Bunun sonucunda herhangi bir gelişim olmadı. Biz meclise karar aldık. Evet, sokak rayicinin 7-8 katı fiyatlarla bir satın alma süreci var. Bu tapular imarlı ve müstakil parseller değiller. Yani tarla tapusu alıyor vatandaş. Bunun daha dönüşümü için de gibi süreç var önümüzde. Tapulama süreci bitmiş değil ve onunla ciddi anlamda yol almış değiliz. Şu an encümene kaç dosya gelmiş, kimler hangi konuda, bizim de bu konuda bilgimiz yok. Bu konuda bize de meclis üyelerine bilgi verilmiyor. Sürecin takipçisiyiz. Ama daha Sarıyer'in farklı farklı mahallelerin imar ve mülkiyetle alakalı problemi var. Ve bu 15 yılda bununla alakalı ciddi bir... Ya bana siz söyleyin. Deyin ki Sarıyer Belediyesi'nin 15 yıl içinde bir mahallenin imar problemini çözdü ve oraya inşaat ruhsatı verebildi deyin. Yok. Yok.
Seçim dönemine biz girmeye yakınız artık. Seçim dönemine girdik diyebiliriz ve adaylar ufak ufak kendini belli etmeye başladı.
Evet.
Siz de AK Parti tarafından öne çıkan isimlerden bir tanesisiniz. Herhangi bir adayım gibi bir demeciniz yok, herhangi bir sözünüz yok ama öne çıkan 3-4 isimden bir tanesisiniz.
Şöyle,
Bu durumda sizin görüşünüz ve partinin görüşü.
önemli olan bir şey yakıştırmak aslında. Bir şey olmayı herkes isteyebilir. Bir şey yakıştırmak daha kıymetli ve ehemmiyetlidir. 15 senedir biz bu işi yapıyoruz. Yakıştırmak ve vatandaşa teveccüh etmek tabii ki bizim için değerli. Ama biz hiçbir zaman siyaseti kendi şahsi PR'ımız için yapmadık. Bizim bir teşkilatımız var. Partimizin gerekli organları var. Bunlarla alakalı işleyen bir takvim var. Süreç olduğunda eğer bu teveccüh bizde de karşılık bulursa biz de tabii ki biz buradayız ama şu an bizim derdimiz ve önceliğimiz Sarıyer ve Sarıyer'in problemleri.
Son sorum şu, şimdi Sarıyer dediğince akla gelen birkaç şeyden bir tanesi Sarıyer Kulübü. Sarıyer Kulübü'nün şu anki durumunu nasıl görüyorsunuz? Belediyenin yardımları hakkında ne söyleyebilirsiniz? AK Parti eğer seçilirse neler olacak?
Şimdi şöyle, bizim normal amatör kulüplerimiz gibi onlar çünkü bu Sarıyer Belediye bütçesinden, ciddi bütçeden diğer ilçelere bakarsak hiç denecek kadar pay almıyorlar. Ne bir ciddi malzeme yardımı, ne sportif malzemeler, ne aksamlar anlamda, ne de nakdi yardım olarak ciddi bir yardım almıyor. Diğer ilçelere kıyaslanmayacak kadar cüzi rakamlar. Tabii ki küçümsemiyoruz. Bunun için teşekkür ediyoruz ama kesinlikle Sarıyer Amatör Spor Kulüplerinin ihtiyacını karşılayacak bir yardım yok. Sarıyer Spor Kulübü'ne gelirseniz ben Sarıyer Spor Kulübü'nde as başkanlık yapmak şerefini ve onurunu yaşadım. O dönemde de biz Saffet Başkan döneminde de biz Sarıyer Spor Kulübü'nün Yusuf Ziya Öniş Stadı'nın teknik olarak eksiklerini tespit ettik. Gerekli fizibilite çalışmalarını yaptırdık. Tribünlerin dayanıklılık testlerini yaptırdık. Bununla alakalı ilçe başkanımızın öncülüğünde Spor Bakanlığımız tarafından stadımız başlandı ve bitmek üzere. Şu an en yakınımızda bir Eyüp Spor var, Ümraniye Spor var. Onlara bakarsanız yerel anlamda ki desteklerini görürseniz ve hikmetse Eyüp Spor, Pendik, Başakşehir hep AK Parti belediyenin iktidar olduğu yerlerde sportif başarı da geliyor. Bu bir tesadüf değil. Tamamen Sarıyer Belediyesi, ben meclis konuşmamda çok uyardım. Çok dile getirdik. Tavsiyelerde bulunduk. Kesinlikle Sarıyer Spor Kulübü Sarıyer Belediyesi'ne yeterli desteği almıyor. Bu her şeyde ortadadır. Sarıyer Spor Kulübü yerel anlamda da sahipsizdir. Ama biz elimizden geldiği kadar ve çevre iş insanları, Sarıyer'in değerleri kulübüne sahip çıkmaktadır ve çıkmaya devam edecektir. Biz ivedilikle bu işin siyaseti olmaz, Sarıyer Spor Kulübü siyaset üstü. Hepimizin ortak değeri ve heyecanıdır. Bununla alakalı da Sarıyer Belediyesi geç de olsa gereğini yapmalıdır.